Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P K X'te oynuyoruz. Abone like atın. Sizi çok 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 seviyorum. Abone like atın. Alttaki zil tuşuna basın. Siz kralsınız ve reissiniz. Hemen içeri girelim. Buradan alalım. Arkadaşlar bunlar sürpriz olsun. Arkadaşlar geri geldim. Acaba müşürü ne alıyordum? Ta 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 ta. Hadi size göstereyim. Bakın böyle uzatabiliyoruz. Size bunu aldım. Böyle bir dört bin liralık bir şey vardı. Arkadaşlar bakın çanta ne? Siz de bu çanta istiyorsanız elinize malzeme koymanız lazım. O zaman ilk önce pizzacı olalım. Hadi pizza. Arkadaşlar size bir dansım var. Bir tane daha var arkadaşlar. Arkadaşlar bu da size gelsin. Arkadaşlar bu da size gelsin. Hoppala. Hadi gidelim ve pizzacı olup gelelim. Arkadaşlar bir daha hatırlatıp abone like atın. Bir de zil tuşuna basın. Hemen buradan pizzacı olalım. Gidelim pizzalarımızı da alalım. Arkadaşlar bir de Diye Gelin Çocuk diye bir kanal var. Ona kanala abone like atın. O benim abimin kanalı. Çok çok güzel bir kanal. Bence. Onu hemen izleyin. Abi videosuyla benim videom. Bir daha abone like atın ha. Unutmayın. Arkadaşlar. Siz de siz de benim gibi video çekiyorsunuz. Çok seviyorum sizi. Arkadaşlar. Hemen pizzamızı açalım. Buradan paramızı alalım. Ha, ne yapalım? Kutumuzu açalım. İki tane de buradan alalım. Şöyle. Arkadaşlar hemen bunu izleyelim. Ne yapıyor? Evet. Hemen arkadaşlar şuradan petimizi alalım. Buradan hediyemizi de alalım. üç yüz lira. Her yerden bir para çıkıyor arkadaşlar. Bu nedir? Her yerden bir para. Hadi ben de şunu açayım.
Arkadaşlar. Siz de bu petler için arkadaşlar size bir sorun var. yüz yirmi altı yüz yirmi kaçtır? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar ben şöyle bir evinize açalım. Buradan hani bir evinde. Yoksa bizim ev arkadaşlar bir ev varmış. Ne atıyor? Benim üstüme şöyle atsın. Kafamın içine, kafamın içinden geçiyor. Aa, kalbini atamadım. Ama adam var. Çıkarım arkadaşlar. Arkadaşlar adamın evi çok beğenilmiş. Şöyle. Ben de dedim ki bu adamın evini beğeneceğim birazdan, içine bakalım. Arkadaşlar adam evi doldurmuş. Bakayım petim nerede? Burada bu burada. Sandığa da falan. Adam bu evi nasıl yaptı acaba? Şurada mutfak var herhalde. Mutfak. Arkadaşlar mutfağı da çok doldu. Bundan ne alıyor? Doldurma. İyi. Ama iyi. Bundan. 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 Bundan bayağı. Bir tane yapalım. Hadi bu şey ama arkadaşlar bu elli lira elli lira alıyor. Tamam mı? Şöyle bir tane aldık. elli lira elli lira. Bir lira bir liraya bu kız kaybolmuş. Bu adam hackelenmiş bir adam. O yüzden bu adam bir daha oyuna girememiş. Adam oyundan çıktı arkadaşlar. Yani adam partiyi kapattı. Adana değil adamın evine. Arkadaşlar bir de böyle adamların evini beğenebiliyorsunuz. Çok iyi. Bu otuz üç, otuz dört.
Arkadaşlar ben ben gidip hemen ben gidip. Evet arkadaşlar geri geldim. Herkese abone geldim. Allah hadi ya. Arkadaşlar şurada kutu gördüm. Hadi onu almak istiyorum. İksiriyle alırız. Kedi çıksın olmaz ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Son anda abone olmayı. Son anda Ha benim kedim var. Ha benim kedim var ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar çıkmış. O yüzden bu geldi. O yüzden bunu beğendim şimdi. Bu tedbir burayı bu da bunu bu da bunu koymuş. Bunu iyi yapmış ya. Arkadaşlar şu renge bak. Böyle olanlar zengin oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Bilmesi çok mutlu olur. Arkadaşlar bu adam da parkıyı kapattı. Ne yapalım bir de o zaman arkadaşlar bu adam yaptı. Bir de bana şey oldu. Arkadaşlar bu bu Böyle Yapacağım size. Arkadaşlar on tane yok. On kulaklık. Yerler geldi. Kutudan çıktı. on tane kedili kutu açalım. Yarısını açalım arkadaşlar. Kutular var. Bunlar siz. Arkadaşlar etek mi istiyorsunuz? Hadi için açacağım derken altımı altı para var, o yüzden bundan açmayacağım. Bunu istiyor musunuz? Evet mi? O zaman, o zaman haydi Allah. Açtık. Açtık arkadaşlar size. Eldiven çıktı arkadaşlar. Eldiven. Ben de. Gizemli ben. O zaman hadi giyelim ve sana gösterelim. Arkadaşlar eldivenler kısmından geldim. İşte burada arkadaşlar çok iyi oldular. Efsane gizemli. Arkadaşlar kızın kapı var. Şurada şurada bir bu. Arkadaşlar bu mu daha iyi yoksa bu? Ben bunu çok beğendim. Bunu alacağım. Arkadaşlar bunu yatırdım. İki bir. Arkadaşlar bir şey şarkı söyleyeyim. İki deli bir araya gelmiş. Belki de bu kadar sevmemeli. İyi kötü atıyordu, vücuda yetiyordu, kardeşi biliyordu ki Meli iyi kötü atıyordu, vücuda yetiyordu, dinlemeliydi. Hadi miyavlama artık arkadaşlar. Miyavlamaması için hadi bir abone, bir abone iste bakın. Bir daha miyavlayalım. Ben hala like istiyorum. Hadi iste. İste. Hadi iste. Geri çıkart iste. İstemiyor. Tam biraz, tam biraz iste.
İstiyor mu? Arkadaşlar istedi, gördünüz mü? Miyav dedi. Miyavladı. Yani abone istiyor be. Hadi be, üzmeyin. Siz, siz kralsınız be. Kralsınız ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Size çok üzücü bir haberim var. Artık Brawl Stars videosu gelmeyecek. Çok üzücü. Çok üzgün bir şey. Artık Red Bull'da gelebilir. Hemen hadi gelelim. Gidelim çıkalım. O zaman arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Sizi çok çok seviyorum ve burada abone olmayı like atmayı unutmayın ha. Görüyorum, abone olmayı like atmadınız. O zaman.